Bin kişi azat etse ne çıkar? Zincirleri kırsan neye yarar? Eğer bir gönül kapısı kilitliyse ve sen o kapıyı vurmuyorsan, yeryüzündeki gül bahçesine çeviremiyorsan, her yol bir fidan dikmiyorsan, her çiçeği sulamıyorsan neye yarar? Eğer bir gözyaşını silmiyorsan, bir insanı sevindirmek daha büyük bir sanattır. Bir kalbi gülümsetmek en yüce ibadettir. Bir hür insan iyilikle kul edebilmek en büyük zaferdir, en güzel murattır. Bir gül bahçesini kurmak kolaydır belki. Taşları toprağa serpmek basittir sanki. Ama bir gönül bağını sulamak aslı marifetin en büyük emektir. Bir insan sevindirmek binlerce insana bedel. O gözlerindeki pırlantı en büyük servettir. O pırlantı yeryüzündeki tüm gönüllerde daha güzel. En büyük iyiliktir, en yüce gayrettir. Zincirleri kırsan bir kahraman olmak ne kadar da basittir. Bir gönül kuşunu serbest bırakmak, aslı kahramanlık bir gönül kafesinde ömür boyu kalkıp onu sevindirmektir. Bir hür insanı kul edebilmek, iyiliğin, merhametin ve sevginin gücüdür. O güç tüm zincirleri kırar, tüm duvarları yıkar, tüm kalpleri açar. En büyük özgürlük bir gönül kafesinde mutlu bir kuşun cıvıltmasıdır. En büyük zenginlik bir gönül bağında her gün açan bir gönül gülün kokusudur. En büyük zengin bir gönül bağında her gün açan bir gülün kokusudur.